Şimdi umarım şu kısımlara bir şeyler koyabiliyoruzdur derken koyabiliyoruz. Hayırlı olsun arkadaşlar. Şuraları bir tek tek bir kaplayalım gel. Arabamızın ön ızgarası gayet güzel bir şekilde siyah oldu. Akabinde bu ızgaranın yanına yapmak istediğim şeylerden bir tanesi de bunların içine ya da tekli led yapacağım. Şimdi led'i nasıl yapıyorum ben? Gel buradan kısıyorum abi. Şöyle koyabiliriz. Kopyalıyorum. Şöyle ufaktan bir turuncu alıyorum. Üstten alttan biraz kısıyorum abicim. Bunu da birazcık şöyle koyu turuncumsu koyduk. Tamam bak şu tonlarda. Biraz da kırmızıya kaçacak. Kopyalıyorum. Buradan geliyorum lambaya. Şu lamba dediğimde bu yani. Lamba değil aslında da bu. Tam böyle içine oturtup biraz da hatta dışarı doğru çıksa da olur. Şu şekilde. Çerçevesini açsın ki yanıyormuş gibi dursun diye. Şimdi bunların hepsini kopyalayıp parmak led misali buralara oturtacağız. Şöyle şöyle oturtabiliriz. Ne güzel durdu yalnız ha. Yanıyormuş gibi harbiden de. Uy, yalnız ledler harbiden de yanıyor gibi durmuyor mu kardeşim? Ha? Şş, bakar mısın? Bak bak bak. Bak gördün mü bak. Bu kadar bir sanat eseri, bu kadar bir profesyonellik olamaz ya. Vallahi billahi güzel oldu. İlk aşamada güneşli yapmak için böyle şuraya bir siyahı ufaktan saydamlaştırarak koyuyorum. Şimdi siyahımızı bir tık da hatta şöyle gri yapalım da hani orada güneşlik olduğu belli olsun. Aynen plastik rengi okey. Şimdi ön cama da ufaktan şuraya bir krom bir ızgarayı çiziyorum abi hemen 2 saniye müsaadenizle. Şundan böyle devam ettireceğim, tamam mı? Bunu çok sevmeyen olacaktır eminim. Ama seveni de çok olacak. O yüzden çok takılmayın. Bir de bizim eski tip yaptığımız asıl işin en bomba kısmı, sizin en sevdiğiniz şeylerden bir tanesi. Abi göz. Şöyle biraz oval göz yapalım mı buna? Abi işte bu. Bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Arabanın tamponu biraz kırdık. Şu araba satıldığı zaman 2 milyon mu? Sana bu arabayı 2 milyona vereyim mi? Derken 5 milyona satıldı bu arada bak. 52 garaj aldı herhalde. Tam düşünüyordum biliyor musun? Verecektim normalde 2 milyona. Sana da satıldı. Yapacak bir şey yok.